Pazar gecesi sineması reklamlardan sonra devam edecek.
Peki nerede oynayacaksınız yeni oyunu?
Salonu bulduk ama parayı toparlayamadık hocam. Başka isteyenler de varmış. Bir an önce kirayı yatırmazsak kaçıracağız.
Sandalyeyi alabilir. Aa, Yıldız Hanım. Ayşe bak burada kim var?
Merhaba.
Ay Yıldız Hanım, ben sizin hayranlarınızdan biriyim. Hiçbir oyununuzu kaçırmadım. Ah hele o Harold ve Maude oyununda ne kadar muhteşemdiniz.
Teşekkür ederim.
Nasıldı? Herkes yalnız yaşar ama isterse kalbinin kapısını konuklara açabilir. <laughs> Oh ne kadar güzel yarabbim, ne kadar çok güzel.
Keser misin? Zaten kızın derdi başından aşkın.
Sen ne dediğini bilmiyorsun. O sanatının en değerli.
Kiminle konuşuyor?
Vallahi kimse bilmiyor.
Ne var burada yardım etsin? En büyük, en...
Gevezelik etme, sorunları var.
Yok ya. Demek sorun var.
Benim değil, öğrencimin.
Aa, ben size yardımcı olabilirim isterseniz.
Hiç gerek yok, teşekkürler.
Ne demek istediğimiz sorununuz olacaktı.
Lafı uzatma, krediden söz et.
İş Bankası'nda hesabınız vardı değil mi?
Var, var ama.
Peki interaktif telefon talimatınız var mı?
Var tabii, baksana cin gibi kız.
Var.
Tamam. Hemen kredi alıyorsunuz, salonu tutuyorsunuz.
Hemen kredi.
Çok kolay. İnteraktif telefonu arayacağız. Arıyoruz. Ne kadar kredi lazım?
Bankacı mı arkadaşınız?
Yo, sağduyusu galiba
60.
Tamam.
şey.
Kredi başvurunuzu yaptık. Şimdi şubenizden ararlar ve birkaç gün içinde paranızı alırsınız.
Alo, evet benim. Ben başvurmuş muyum oyum?
Başvurdun.
Başvurdum. Yarın. İş Bankası'ndan aradılar. Tüketici kredisi için.
Olacak iş değil. Çok teşekkür ederiz Ömer Bey.
Bir şey değil. Ben sizden bir şey isteyebilir miyim?
Lütfen.
Benim için Arzu Tramvayı'ndan küçücük bir bölüm oynar mısınız? Ne olur.
Burada mı?
Burası benim tiyatrom.
Gördün mü? Gördün mü?
Dinle öyleyse.
Ömer.
Ben bir büyü havası yaratmak istiyorum. Evet, büyü. İnsanlara gerçeği değil, gerçek olması gerekeni göstermek istiyorum.
Muhteşem.
İnteraktif telefon. Sağduyusu ve telefonu olan herkese açık.
Şöyle keyifle susuzluğumu dinliyordum. Kapağa takıldım, altına baktım. İnanmayacaksın, basket topları yağdı. Dahası spor çantalar, Sprite'lar hepsi kapaklarda. Ama sen sadece susuzluğunu dinle. Yani anında kazan, anında serinle.
Dışarıda, içeride, tüm binalarda. Basın ve ambalajda. Mobilyada. Deride, tekstilde, Tekneden tankere, denizcilikte. Otomotivde. Sanayide, polyesterde.
Yaşamınızdaki her güzelliği renkleriyle canlandıran, dünyayı binbir renge boyayan markaların arkasında 56 yıldır aynı imza var.
Yaşar Boya Grubu.
Yanmadan gözlerimiz mis gibi tertemiz, bunun için hepimiz Dalin isteriz. Banyoyu bitiririz, yerindedir neşemiz. Çünkü önce hepimiz Dalin isteriz. Dalin isteriz.
Afrika bozkırları, zarif zürafanın, sevimli hipopotamın ve majesteleri Chester'ın ülkesi. Chester avcılık yetenekleri ve çok keskin duyularıyla tanınır. Saatte 120 kilometre hızla koşabilir. Hiçbir engel onu avına, yeni çitosuna ulaşmaktan alıkoyamaz. Bir kez yakalamaya görsün. Artık başka bir avcı bu ziyafete ortak olamaz. Çak bir çitos.
Epilasyondan korkan tüm kadınlara daha kalıcı sonuç ve çok daha az acı için yeni Philips Satinelle Sensitive. Özel rahatlatıcı başlığı cildi masaj gibi rahatlatan tek epilatör. Vücudunuzun her yerinde kullanabilmeniz için. 60 gün deneyin, beğenmezseniz geri getirin. Birlikte hep daha iyiye.
Cildim hiç bu kadar temiz ve bakımlı olmamıştı.
Ekstra temizleme kremli Palmolive Pembe cildinizin yağ fazlasını alır. Palmolive Pembe ekstra temizleyici.
Siz de hissedin.
Ne yerseniz yiyin, ağzınızda dişleri çürüten asitler oluşur. First Stick sakız bu asitleri etkisiz hale getirir, dişlerinizi sağlama alır. First, tam dişinize göre.
Bazıları karıncanın ne akıllı hayvan olduğunu unutur, evi karıncalar basınca boş yere kaba kuvvete başvurur. Oysa bazıları karıncadan daha akıllı bir yol seçer. Raid karınca yemi karıncayı kendine çeker. Bu dayanılmaz lezzeti karınca hemen yuvasına taşır, hem kendi yer hem arkadaşlarıyla paylaşır. Raid karınca yemi. Zafer sizin.
Bebekler aynı şeyi ister. Hem de bütün dünyada. Saray Şirin Bebe.
Ekonomik boy Saray Şirin Bebe paketlerinde değerli armağanlar var.